Evet değerli hemşehrilerimiz, malumunuz üzere geçen gece yaklaşık saat gece iki buçuk üç sıralarında Üsküdar Caddesi'nde, bu cadde üzerinde bayrağımıza karşı bir eylem gerçekleşti. Bir saat içerisinde emniyetimiz, emniyet müdürümüz, güvenlik kollarındaki arkadaşlarımız, polislerimiz bir saat içerisinde, çok kısa bir zaman dilimi içerisinde gerekli müdahaleyi yaparak şahsı gözaltına aldılar, tutukladılar. Bayrak vatan demektir. Bayrak millet demektir. Bayrak ana demektir. Bayrak evlat demektir. Bayrak namus demektir. Bu olayın hemen ardında belediye çalışanlarımızdan zabıtada görevli kıymetli arkadaşımız Doğancan Karşıyaka. Neredesin Doğancan? Gel Doğancan. Doğancan kardeşimize Doğancan kardeşimiz olayı gördükten sonra hemen yerdeki bayrağı alıyor, kaldırıyor, katlıyor ve gerekeni yapıyor. Kendisine lütfen bu yürekli davranışından dolayı kuvvetli bir alkış inşallah. Emniyetimize, başta emniyet müdürümüz olmak üzere polis arkadaşlarımıza lütfen kuvvetli bir alkış.
Bu bayrakların üzerindeki al renk şehitlerin kanıyla sulanmıştır. O yüzden şunu kimse unutmasın. Bu bayrağa uzanan eller kırılır. Kırılır. O yüzden değerli Hazirun, şehitler ölmez, vatan bölünmez. Bu memleketin bayrağına kimse el uzatamaz. Bunu herkes böyle bilsin. Bu namusa kimse el uzatamaz. Bu bayrak inmez, bu ezanlar dinmez, bu vatan bölünmez. Değerli Hazirun, müsaadeniz olursa Doğancan kardeşimize yapmış olduğu bu anlamlı ve özverili davranıştan dolayı, arkadaşlarımız burada mı? Bayrağımızı ve Kur'an-ı Kerim'imizi hediye ederek.
Aslan mısın? Aslan, aslan.
Evet. Neredesiniz arkadaşlar?
İçeriden getiriyorlar başkanım.
O yüzden herkes hak ettiği yeri bulur. Biz adalete, yasalarımıza güveniyoruz. Hakimlerimize, savcılarımıza güveniyoruz ve gerekeni yapmışlardır. Müsaadenizle bu görevi yerine getirdikten sonra hep beraber bütün siyasi partilerimizin ilçe başkanlarıyla, derneklerimizle, vatandaşlarımızla, muhtarlarımızla, hanımefendiler, beyefendilerle Üsküdar Caddemizde bize yakıştığı gibi provokasyonlara alet olmadan, o oyunlara gelmeden tüm kamuoyuna gerekli mesajı vereceğiz. İnşallah Allah'ın izniyle de inşallah bundan sonra da kimse bu tür hal ve hareketlerde bulunmaya cesaret edemeyecektir. Evet. Getiriyorum değerli arkadaşlar. Ben Doğancan kardeşimize teşekkür ediyorum. Yürekli davranışından her memleket evladının yapacağını yaparak buradaki bu duruşa bir nebze de olsun bizim de yüreğimizi ortaya koyacak, duygularımızı ifade edecek bayrağımızı müsaadenizle.
Güçlü bir alkış. Helal be. Güçlü bir alkış. Aslan kardeşim. Aslan kardeşim. Aslan. Eyvallah. Yakışır.
Değerli Hazirun, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz.
Ve kutsal kitabımızda kıymetli kardeşimize veriyoruz. Ve kuvvetli hep beraber, hep birlikte İstiklal Marşımızı okuyarak buradan kent meydanımıza yürüyoruz ve orada da inşallah sıkıntısız bir şekilde ayrılıyoruz. Evet. Korkma sönmez bu şafak.
Türkiye! Türkiye! Pardon. Bir organize olalım, alo. Bir organize olalım, alo. Sesime kulak ver. Kırmızı! Beyaz! Kırmızı! Beyaz! Kırmızı! Beyaz! En büyük! Türkiye! En büyük! Türkiye! Alkış!
Pardon.
Pardon. Pardon, pardon, pardon. Kolay gelsin arkadaşlar. Pardon. İstemiyoruz. Şile'de P K K istemiyoruz. Kırmızı! Beyaz! Kırmızı! Beyaz! Kırmızı! Beyaz! En büyük Türkiye! En büyük Türkiye! Şampiyon Türkiye! Alkış! Her Türk asker doğar! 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 Her Türk asker! Bu sana eller kırılsın! Tekrar et! Şile'de P K K istemiyoruz! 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 Diyene mutlu Türk'üm diyene, mutlu Türk'üm diyene, Türk'üm diyene.
Yeniköy eşlik edin.
İşleri yıldıramaz bizleri, Apo'nun işleri yıldıramaz bizleri. Bravo! Bayrak şereftir, şerefsiz ne bilir. Bayrak şereftir, şerefsiz ne bilir. Bayrak şereftir, şerefsiz ne bilir. Beyaz! Beyaz! Türkiye! Şile'de P K K istemiyoruz. Şile'de P K K istemiyoruz. Yavaş yavaş yavaş.
Aç abi bayrağı.
Gelin, gelin şöyle.
Haldun, bir de buradan tut böyle. Hafif böyle olsun. Tamam. Tamam. Kahrolsun P K K! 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 Şu taraftan ses alamıyorum. Şu taraftan. Kırmızı! Beyaz! Kırmızı! Beyaz! Kırmızı! Beyaz! Abiler sizden de alabilir miyim? Kırmızı! Beyaz! Kırmızı! Beyaz! Bir saniye. Bu da kırmızı diyecek. Bu taraf beyaz diyecek. Sonra hep beraber söyleyeceğiz. Kırmızı! Beyaz! Kırmızı! Beyaz! Kırmızı! Beyaz! En büyük Türkiye! En büyük Türkiye!
Bir önümüzü açar mısınız beyler biraz? Bayrak da var burada. Evet değerli arkadaşlar, değerli Hazirun, değerli hemşehrilerimiz. Sesim gelebiliyor mu bilmiyorum ama o yüzden bu bayrak rengini şehitlerimizin kanından almıştır. Arkamızda görmüş olduğunuz bu anıt şehitlerimiz adına isimleri yaşasın diye burada Şile Meydanı'nda yaptığımız bir anıttır. Bu bayrak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Bu vatan, bu bayrak namusumuzdur. Dolayısıyla göstermiş olduğunuz hassasiyeti, duyarlılık için hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah buradan bize yakışır bir şekilde güzel, huzurlu ve sağlıklı bir şekilde ayrılalım.
Abi, Abi, bir ölürüz, bin diriliriz elhamdülillah.
Evet. Elhamdülillah. Çok şükür. Evet.
Bir ölürüz, bin diriliriz elhamdülillah.
Evet. Hep beraber güçlü bir şekilde İstiklal Marşımızı okuyarak buradan evlerimize ayrılalım. Provokasyonlara lütfen alet olmayalım. İnşallah Rabbim hakkımızda hayırlısını nasip eylesin.
Amin.
Evet. Korkma.
Sönmez bu şafak, dağda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstüne tütemez olacak o be bir milletimin. Yıldızı parlayacak o benim, o benim milletimdir ancak. Çatma kurban olayım, çehrenin en nazlı hilal, kahraman ırkıma bir günde bu şiddet bu celal sana Olmaz ökülen kanlarımız sonra yakılır. Hakka tapan milletimin istiklal.